Kıymetli hocalarım, öğrenme kuramları ve temsilcileri, bu videomuzda ana başlıkları söyleyeceğiz. Ama dört tane kuramı detaylı bir şekilde diğer videolarımızda görebileceksiniz. Öncelikle insancıl, hümanist kuramlar, daha sonra nörofizyolojik kuram, bilişsel öğrenme kuramları, davranışçı öğrenme kuramları. İnsancıl yani hümanist kuramlar. Detayını tekrar söylüyorum, ilerleyen videolarda vereceğiz. Sadece burada kısaca üzerinden geçeceğiz. İnsancıl hümanist kuramlar, benlik kuramı Rogers ve ihtiyaçlar hiyerarşisi Maslow. Şimdi Rogers geliştirmiş, kendini gerçekleştirme sürecine odaklanıyor benlik kuramı. Maslow'un da ihtiyaçlar hiyerarşisi var. İnsan ihtiyaçları hiyerarşik bir şekilde düşünülmüş, ele alınmış ve Maslow tarafından geliştirilmiş. Şimdi benlik kuramına öncelikle bir örnek verelim. Ee, bir öğretmen, bir öğretmen düşünün. Öğrencinin kendisini keşfetmesine, onun kendi potansiyelini, kendinde var olan yeteneklerini çıkartmasına yardımcı oluyorsa, o zaman işte bu kendini gerçekleştirme kuramıyla, benlik kuramıyla ilgilidir. Matematik dersinde başarısız olduğunda öğretmen sen yapabilirsin, sadece kendi potansiyelini keşfetmen gerekiyor şeklinde bir cümle kurdu. Bu kendini gerçekleştirme süreci benlik kuramı Rogers. Tamam, bu cepte. Detaylandıracağız diğer videolarda. Şimdi ihtiyaçlar hiyerarşisine geldiğimiz zaman aç olan bir kişi, kendini güvende hissetmeyen bir öğrencinin derse odaklanması, öğrenmesi gerçekleşemez. Bu nedenle belli bir hiyerarşi var, ihtiyaçlar hiyerarşisi. Önce fizyolojik ihtiyaçlar giderilmeli, daha sonra güvenlik ihtiyacı gibi böyle piramidimiz var. O piramidin bir basamağındakiler gerçekleştirilmeden, yapılmadan ve giderilmeden diğer basamağına geçilmiyor. Yani sen karnı aç olan bir öğrenciye ders anlatamazsın. Bunun bir faydası olmaz. Nörofizyolojik kurama geldiğimiz zaman beyin temelli öğrenmedir. Hep geliştirmiş. Beyin fonksiyonlarını inceliyor. Ee, şimdi buna da örnek verelim. Ee, bir e, yabancı dil öğretmeni var. Bir İngilizce, Almanca, Fransızca öğretmeni. Dil öğretiyor diyelim. Dil öğretirken kelimeleri tekrar ettirmekle kalmıyor. Bu kelimeleri görsel, işitsel ve kinestetik aktivitelerle, yani beynin farklı bölgelerini aktif edecek şekilde öğrenciye aktarıyor, öğrenciye anlatıyor.
İşte e, elma kelimesini öğretirken gerçek elmayı gösteriyor, tadına baktırıyor. Bununla ilgili şarkı söyletiyor. Yabancı dil öğreten birisi yapıyor bunu yani. Bu şekilde aktif öğrenme gerçekleşiyor. İşte aktif öğrenme gerçekleşiyor. Beyin temelli öğrenme, yani nörofizyolojik öğrenme ve bu öğrenme daha kalıcı bir öğrenmedir. Bilişsel öğrenme kuramları Gestalt ve bilgi öğrenme kuramı. Gestalt kuramı, Gestalt zaten kurucusu. Ondan sonra algı ve öğrenmeyi bütüncül bir yaklaşımla ele alıyor. Bilgiyi işleme kuramı da Gagne, Miller ve Neisser geliştirmiş bunu. Bilginin nasıl işlendiği ve depolandığını inceliyor. Önce bir Gestalt kuramına bakalım. E, matematik öğretmeni var. Matematik öğretmeni e, bir problemi, öğrencinin sorduğu problemi parçalara ayırmak yerine bütün olarak ele alıyor. Değil mi? İşte bu ne ile ilgili? Gestalt kuramı ile ilgili. Bütüncül yaklaşım yani. Burada ne var o zaman? Bütüncül yaklaşım var. Peki veya işte kesirler konusunu öğretirken parça bütün ilişkisini kavratıyor. Ee, ve parçalar bütünden farklıdır algısıyla öğreniliyor. Bilgi işleme kuramı uygulamasında da e, hücre konusunu anlatırken örneğin bir biyoloji öğretmeni hücreyi bir fabrikaya benzetiyor. Organelleri fabrikanın farklı farklı bölümlerine benzetiyor ve bu şekilde öğrenmenin e, nasıl işlendiği, nasıl depolandığını da biz görebiliyoruz. E, bu da bilgi işleme kuramına örnek olabilir diyoruz. Ve geldik davranışçı öğrenme kuramları. Bu da işte bildiğimiz Hav Hav, Ivan Pavlov, yani klasik koşullanma, uyarıcı tepki ilişkisi, e, köpek deneyinden tabii ki bahsedeceğiz ve e, Skinner'ın edimsel koşullanma, bu da davranışın sonuçlarına odaklanıyor. Klasik koşullanma örneğinde matematik dersinden bir öğrencinin korkması öğretmenin sert tutumu ile alakalandırılabilir. Veya edimsel koşullanmada öğretmenin doğru cevap verdiğinde aferin, yıldız vermesi, olumlu bir şekilde yaklaşması, işte veya yanlış cevap verdiğinde kızması, bu işte bu edimsel koşullanmayla ilgili. Yani olumlu bir şekilde cevap verilen, öğrenciye sıcak yaklaşılan, doğru cevap verdiğinde övülebilen bir haldeyken öğrenci daha iyi öğreniyor. Bu da öğrenmenin kalıcı olmasını sağlıyor. Tekrar söyleyeyim, bunların detayını ilerleyen videolarda göreceksiniz, tamam mı? Görüşmek üzere.